Herkese merhaba arkadaşlar. GriPlayYT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ekmek almaya gideceğiz. Çıkıyoruz. Her zamankisi gibi arkadaşlar. İniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar part 2 atıyorum. Ya part 2 atıyorum derken videonun diğerini atıyorum işte arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz. Durun biraz da etrafı çekeyim arkadaşlar. Şöyle bizim buraya yokuşlar çekiyoruz. Arkadaşlar bizim burada böyle yokuş. Şöyle böyle gidiyoruz işte arkadaşlar. Yürüyoruz, yürüyoruz, bitmiyor. Şimdi karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Araba geliyor. Arkadaşlar bütün tamam geçiyoruz. Arkadaşlar buraya size söylediğim gibi özel eğitim. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şunları biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar video durdu işte, bilmeyerek kapattım. Arkadaşlar şu şey var ya. Bakın tam da elimin üstünde. Ben bir kere onlardan alacaktım işte. Sonra birden elimde patladı. Bak değdirdim direkt patladı arkadaşlar. Yani size tavsiyem, bir de onlar zararlı. Hiç ellemeyin, elinizi bile sürmeyin. Yürüyoruz. Tıpı tıpı. Arkadaşlar gördüğüm arabaya bakın. Herhalde 3.20 ya da 5.20 tahminim.
Şimdi bakacağız. Arkadaşlar burası da anaokulu gibi bir şey. Şimdi bakacağız. Tahmin ettiğim gibi 3.20. Abi ne yapmışsın ya? Neyse yürüyoruz. Şimdi de kendimi çekiyorum. Arkadaşlar hala yürüyoruz. Arkadaşlar bu videonun 3. part 3'ü gelmesini istiyorsanız like atın. Bir de rica etsem abone olsanız çok iyi olur. Arkadaşlar kahvenin önünden geçeceğimiz için sessiz olacağım. Şimdi geçeceğiz. Şimdi geçtik. Arkadaşlar şimdi geçtik. Arkadaşlar bu sefer daha değişik yollardan mı gitsek diyorum. Tamam hadi gelin. Arkadaşlar bu yol... Arkadaşlar normalde şu yoldan gidecektik. Ama bu sefer buradan gideceğiz. Sonra oradan da karşıya geçeceğiz. Yürüyeceğiz sonra sola döneceğiz. Evet. Ne haber lan kedi? Yürüyoruz arkadaşlar. Burası da bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar araba sürdüğüm videosunun part ikisini mi çektik? Üçünü mü çektik? Yok ikisini çektik. Bir dakika biri çektik. Part 1'i çektik araba sürdüğüm videosunu. Part 2'sini herhalde çekmedik. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hala yürüyoruz. Şimdi kendimi çevireceğim ekranı. Yürü yürü bitmiyor ya. Arkadaşlar hala yürüyoruz.
Ben dedim ki çok sessiz kalıyorum videolarda ya. Arkadaşlar farklı bir video önerisi varsa öneri verebilirsiniz. Benim için fark etmez. Ha, bisiklet sürdüm. İşte bisiklet sürme videosu da çekebilirim. İşte sonra yine böyle videolar da çekebilirim. Araba sürdüğüm videosunun part ikisini çektik mi ya? İşte araba sürdüğüm videosundan da atarım işte arkadaşlar. Öneriniz varsa söyleyebilirsiniz. Geliyoruz. Arkadaşlar ben şimdi durduracağım. Bir şey alacağım. Ekmek alacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar aldık alacaklarımızı. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Arkadaşlar böyle şeyler aldık işte arkadaşlar. Yine bir işte ekmek ve çit aldık. Görüyoruz arkadaşlar. Yani burada çok insanlar geçiyor diye arkadaşlar çok fazla çekemiyorum. Ne çekmeye çalışacağım. Şimdi hemen yürüyoruz. Arkadaşlar şurası okul.
Hayır, burada değil, şuradaki
Arkadaşlar sınav var burada. Bim. İndirin. Arkadaşlar durun, karşıya geçelim, daha rahat çekeyim. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Niye sağımıza solumuza bakıyoruz? <laughs> Tamam tamam. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar yani köpek kovalamıştı ya. O video çok iyiydi ya. Aslında köpek kovalamadı. Köpekler havlıyordu. İşte arkadaşlar. İşte ben de korktum birden. Ya nasıl desem, bir anda korktum. Sonra da kaçtım. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Canlı yayın açmamı istiyorsanız son bir abone, 50 abone olmamıza. Bir abone sadece, bir abone. Ya onu da olun, canlı yayın açalım arkadaşlar. Yani bu kadar basit bir şey yani. Arkadaşlar video atmayacağım dedim ama Ben sizi düşündüğüm için video atacağım. Sırf abone olun diye yaptım da. İşte o da olmadınız. Ya doğruları konuşmak gerekir bazen. Çok doğru konuşmak da saçma bir şey yani, öyle diyeyim. Tam işte kırtasiyeden hani ciddi aldım ya arkadaşlar. Bir tane abla diyor ki taşıman daha mantıklı. Lan salak, ben poşeti ya kusura bakmayın arkadaşlar, salak dedim. Salak dedim ya, o yüzden kusura bakmayın. Ya poşet versen daha iyi ya. Ya bak birden poşeti sıkıca sıktım diyelim. Sonra bir anda A4 kağıdını sıkacağım. Sonra da A4 kağıdına bir şey olacak. O yüzden şey yapıyorum yani. Karşıya geçelim arkadaşlar. Sınırımıza solumuza bakmadık bu sefer. Arkadaşlar biz geçiyoruz ve tam çektim ama.
Hayır. Önüne koyacaksın.
Tam geçtik. Nerede yedim paraları söyle söyle. Yürüyoruz arkadaş. İçimde bir telaş var. Nasıl lan o şarkı? Yürüyoruz. Ya arkadaşlar ya emeğime bir saygı gösterip ya bir abone ve like atacaksınız ya. Ya bak arkadaşlar elim yoruldu ya. Yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Ya sizin için bu kadar şey yapıyorum. Sizin anca verdiğiniz şey ya 10 görüntüleme, 70 görüntüleme. Ya ben daha yüksek çıkmak istiyorum. Ya bunu bana çok mu diyorsunuz? Ya size video çekiyorum. Onu da burnumdan getirmeyin arkadaşlar ya. Yemin ediyorum bakın şimdi sinirlendim ha. Sizin için video atayım, çekeyim. Sizin karşılığınız sıfır. Allah'tan bazı iyi kalpli insanlar var. Gidiyorlar, abone oluyorlar, like atıyorlar. Onları çok seviyorum. Bazı kişiler var işte her iki telefondan da abone oluyor, like atıyor. Ama bazı kişilerde o şey yok yani. Ya alt üstü bir videoma like atacaksınız, abone olacaksınız. Ya bu kadar bir şey yani. Tam konuyu daha kapatıyorum. Yani ne olur sadece abone ve like atacaksınız. Bu kadar. Ya emeğimin karşılığını vermeyecekseniz izlemeyin kardeşim. Beni sevenler izlesin. Gideyim sizin için video çekeyim. Yani neyse ben kapatıyorum. Yani böyle olmasını istemezdim. Karşılığını verin ne olur.
Çok basit bir şey. Çok zor değil. Neyse arkadaşlar, konuyu kapatıyoruz. Bitti. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Ne diyeyim? Allah'tan görüntülemem biraz bu olsa yükseliyor. Bazı kişiler sayesinde 30.000 görüntülemem oldu. Daha yüksek. Ya beni yükseltmek isteyenler şimdiye kadar abone olur, like atar. Like atar, pardon. Bu kadar basit şey yani. Arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Geldik. Allah'a emanet olun. Dikkatli. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.